Merhaba arkadaşlar. Bugün Cauchy Euler diferansiyel denkleminin çözümüne bakacağız. Nasıl bulunacağını inceleyeceğiz. İlk önce Cauchy Euler diferansiyel denklemi nedir, nasıl yazılır ona bir bakalım. Ee, bir diferansiyel denklemin Cauchy Euler diferansiyel denklemi olması için a n x üzeri n y üzeri n. Buradaki y'nin kuvvetindeki n türevi anlamına geliyor arkadaşlar. Sonra a n eksi bir katsayısında x üzeri n eksi bir y'nin n eksi birinci türevi şeklinde e, şu şekilde a bir x'in birinci kuvveti y'nin birinci türevi artı a sıfır y eşittir sıfır. Bu tarz denklemler arkadaşlar Cauchy Euler diferansiyel denklemi diyeceğiz. Peki şimdi bu diferansiyel denklemler nasıl çözülür? Onlara bakalım. Birkaç örnekle bunların çözüm kümelerini, e, genel çözümlerini bulmaya çalışalım arkadaşlar. Birinci soruya başlayalım. Soru bir. Ee, ilk önce şöyle yazalım. Mesela x kare y'nin ikinci türevi eksi beş x y'nin birinci türevi artı sekiz y eşittir sıfır diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz diyelim. Diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulalım. Arkadaşlar bir e, diferansiyel denklem eğer Cauchy Euler diferansiyel denklemi ise bu denklemin çözümü için şöyle bir şey yapacağız. Bu denklemlerin çözümü y eşittir x üzeri n tipinde bir çözüme sahiptir. Y bu ise arkadaşlar y'nin birinci türevi n çarpı x üzeri n eksi bir. Y'nin ikinci türevi n çarpı n eksi bir çarpı x üzeri n eksi iki olacak. Ee, bizim aradığımız çözüm bu tarz çözümler olacak arkadaşlar. Şimdi bunları yerlerine yazalım. Y'nin ikinci türevi yerine, pardon ilk önce şöyle yapacağız. <clears throat> Ee, x kare y'nin ikinci türevi yerine n çarpı n eksi bir çarpı x üzeri n eksi iki. R, pardon eksi beş x y'nin türevi var. Y'nin türevi yerine n çarpı x üzeri n eksi bir artı sekiz y var. Y yerine de x üzeri n eşittir sıfır yazacağız. Arkadaşlar burayı birazcık uzatalım. Şimdi şöyle yapalım. Bakın. Ee, burada x kare ile x üzeri n eksi iki var. Bunlar e, çarpma durumunda toplanırlarsa x üzeri n gelecektir. Katsayısı olarak yine n çarpı n eksi bir önünde bulunacak. Eksi. Bakın burada x ile x üzeri n eksi bir var. Bunlar arkadaşlar toplanırsa aynı mantıkla tabanlar aynı, çarpma durumu, üstler toplandı. Yine x üzeri n buldum. beş var. Bir de n var. Bir de burada sekiz tane x üzeri n var. Eşittir sıfır. Arkadaşlar ben buradaki elde etmiş olduğum denklemde her tarafı x üzeri n'e bölersem bunların gittiğini göreceğim. X üzeri n'ler giderse arkadaşlar benim elimde ne kalacak? Ee, n çarpı n eksi bir eksi beş n artı sekiz eşittir sıfır kalacak. Buraya arkadaşlar dağıtırsak içeriye n kare eksi altı n artı sekiz eşittir sıfır denklemini bulacağız. Bunu arkadaşlar şöyle şurada devamını getirelim. Ee, buradaki n kare eksi altı n artı sekiz eşittir sıfır denklemini çözerken burası n n, burası dörde iki, bunlar eksi eksi olmak üzere n eksi dört çarpı n eksi iki eşittir sıfır tarzında bir e, çarpanlarına ayrılmış bir ifade yakalayacağız. Buradan n'in dört ya da n'in iki geldiğini göreceğiz. Peki bu durumda arkadaşlar bizim aradığımız e, genel çözüm nedir peki? Ona bir bakalım. Genel çözüm y eşittir. Bakın genel çözüm x üzeri n tipindeki çözümlerdi. N yerine dört ve iki geldi. O zaman n yerine dört ve iki yazacağız. Onu şöyle yapacağız. C bir x kare C iki x üzeri dört. Bizim diferansiyel denklemimizin genel çözümü. Şimdi arkadaşlar bu Cauchy-Euler diferansiyel denklemlerinde <clears throat> şuradaki uzun işlemleri her zaman yapmayacağız. Bakın buradaki amaç x'lerden kurtulmak. Zaten x'lerden kurtuluyoruz türevlerini aldığımız zaman. O zaman biz şöyle yapacağız. Bakın bu x kare y iki türev yerine direkt bunun geldiğine dikkat edin. X y türev yerine direkt bunun geldiğine dikkat edin. Buradaki y yerine de hiçbir şey yazmıyoruz. Orasında yok olacak. Yani o y'yi de sileceğiz. Yani dikkat edin. X kare y iki türev yerine bu ifade geliyor en alttaki. Ee, x y türev yerine direkt n geliyor. Ee, buradaki y yerine de hiçbir şey gelmiyor. O y'yi kaldırıyoruz. Ee, daha kolay bir işlem yapmış olacağız orada. Hızlanmak adına bunu söyledim. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Bir soru daha çözelim bunlarla alakalı. Soru iki. Şöyle olsun. X kare y iki türev artı dört x y türev eksi dört y eşittir sıfır diferansiyel denklemini çözünüz. Diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum yine ben? Buradaki denklemin e, bir Cauchy-Euler denklemi olduğunu görüyorum. Ne söylüyorum? Y'ye x üzeri n dersem y'nin türevinin n çarpı x üzeri n eksi bir, y'nin ikinci türevinin de n çarpı n eksi bir çarpı x üzeri n eksi iki olduğunu görüyorum. Ve bunları yerlerine yazıyorum.
Şimdi yerlerini yazarsam x kare y iki türev yerine şuradaki katsayıyı yazacağım. Yani n çarpı n eksi bir artı dört. Bakın buradaki x y türev yerine buradaki katsayıyı yazacağım. Yani n eksi buradaki dört y'deki y'yi sileceğim. Eşittir sıfır haline dönüşecek. Bunları tek tek yerlerine yazarsanız da bu en sonki kalıbı bulacaksınız. İçeriye dağıtalım. N kare eksi n artı dört n eksi dört eşittir sıfır bulacağım. Buradan n kare artı üç n eksi dört eşittir sıfır gelecek. Çarpanlarını ayırırsam şunu bulacağım. Burası artı ve eksi. Buradan arkadaşlar n artı dört ve n eksi bir eşittir sıfır gelecek. Bu da ne demek? N ya eksi dört olacak, n ya da artı bir olacak. Peki ben e, kime n demiştim? Burada y eşittir x üzeri n bir genel çözüm bulmuştum. Bunu arkadaşlar şu şekilde yaparsak y eşittir c bir e üzeri e, e nereden geldi? E'yi yanlış yazdık. C bir e, x üzeri eksi dört artı c iki x. Buradaki eksi dört ve biri x'in kuvvetlerini yazıyoruz arkadaşlar. Genel çözümümüzü bulmuş oluyoruz. Bir soru daha yapalım bununla ilgili. Soru üç. X kare y iki türev eksi on iki eşittir sıfır diferansiyel denkleminin genel çözümü. Bu. Şimdi yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynı mantığı yürüteceğiz. Burada y yerine x üzeri n yazarsak y türev n çarpı x üzeri n eksi bir. Yine bunun Cauchy-Euler denklemi olduğunu görüyorum. Y'nin ikinci türevi n çarpı n eksi bir x üzeri n eksi iki. Yerlerini yazalım. X kare y iki türev yerine burayı yazıyorum. Yani n çarpı n eksi bir eksi on iki y'yi kaldırıyorum. Y'nin birinci türevi yok arkadaşlar. Eşittir sıfır. Daha kolay bir işlem çıktı karşıma. N kare eksi n eksi on iki sıfır. Bu ifade n, n ve dört, üç eksi artı olmak üzere ben ne buluyorum? N eksi dört, n artı üç eşittir sıfır buluyorum. Yani n'i bir dört bulacağım. Bir de eksi üç bulacağım. Peki ben n'i buldum. Çözüm kümesini yazmam gerekiyor arkadaşlar. Benim şu anda o zaman çözüm kümem şöyle oluyor. Genel çözümüm y eşittir c bir x üzeri dört artı c iki x üzeri eksi üç. Buradaki dört ve eksi üçü x'in kuvvetine yazdık arkadaşlar ve e, elimizdeki diferansiyel denklemin genel çözümünü bulmuş olduk. Peki bunu burada noktalıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.